Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl böyle karakter zıplamıyor ya. Şu an bir dakika açılsın. Tamam. Hani böyle karakterin nasıl zıplamasını engelleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi önceki videolarda söylediğim gibi şu ikisini açıyorsunuz. Ondan sonra Start Player'a gelin. Ondan sonra karakter zıplama ayarları diye bir yer var. Bunu açıyorsunuz. 50 değil 0 yapıyorsunuz bunu. Şimdi orada bir şey değişti galiba. Zıplayamıyorum. Basmamazlık yapmıyorum. Bildiğiniz zıplayamıyorum. Bu ne ya? Bu nereden gelmiş? Allah Allah. Bu ne ki? Ben yazmışım ama ne için? Aa, dur niye sildik? Neymiş bakalım? Aa, kendisi otomatikman ayrıla bastı. Aa yok, basmamış. Ben bunu niye koymuşum? Neyse. Bugünkü konumuz bitti arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.